Bunlara diyor nefis verdim ben. Bunlar diyor böyle işte. Allah'ım diyor ben diyor bak diyor senin diyor büyüklüğüne inanıyorum diyor. Bana nefis versen diyor ben bu suçu yapmam diyor. Cennete sıçıyor adam. <laughs> Şey hava. <laughs> Ben bu suçu yapmam diyor.
Tövbe estağfurullah.
Bana diyor nefis verdi yapmam. Yaparsın diyor. Allah. Yap yapmam diyor. Yaparsın diyor. Cinden <laughs> şeytanı atıyor dünyaya. <laughs> Nefis veriyor tamam mı? Ay diyor birisi şey oluyor. Pek şey, <laughs> bir büyücü birisi <laughs> bir cambaz. <laughs> Tat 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 tat. <laughs> Sizi diyor ahiret gününe kadar almayacağım diyor. Bir de öyle sözleşme yapıyor Allah Allah.
Sözleşme
<laughs> Sizi diyor ahiret gününe kadar almayacağım diyor. <laughs> Şey, şeytanla öyle anlaşıyor tamam mı?
Vay be.
Pe, pe, bir tane şey cin karısını bir kocası onu. <laughs> Ya bak Tevrat hakikaten bir oku bak. Beynin kayar amına koyayım. <laughs> İncil aynı, Kur'an aynı. Tefsirini oku kardeşim. Bunun her dilinde bir cevabı vardır yani. Değil mi? Okuman gerek. <laughs> Kamera bitti mi? Gerçekten güzel duygular var yani. <laughs> Attım indirdim lan diyor. <laughs>
Var mı sende?
Ama he?
Var mı?
Ne?
Kitap.
Kitap mı?
Tevrat.
Kur'an falan. Kur'an, Tevrat var mı sende?
Okudum okudum.
Okudum bitti.
Aa, bak şeyde Almanya'da bir papaz tamam mı?
Paket.
<laughs> Bak öyle.
Yusuf Baba.
<laughs> Ee, kapı açıldı. Tek kişiyim odadayım. Tuvaletim var, şeyim var, <laughs> dolabım var. <laughs> Anlatsak. Çok güzel ama ya keşke gene yatmasaydım ben. Suç işlemeseydim. Ben kimse gelmek istemiyorsun dedi. Tabii dedim niye gelmek istemiyorum. Gel dedi. Ortodoks şey.
Katolik.
Yok yok.
Pat. Pat. Pat.
Yok yok.
Ortodoks, Katolik işte.
Yahudi.
Patri.
Patrikhane değil ya.
Evangeliş.
Ha.
Heh.
Oha. Ee.
Protestant.
Ha, Protestan.
Aynı.
Ha,
Heh.
Tamam işte.
Protestan.
Protestan.
Evangeliş, Protestant. Aynı onlar. Öyle mi?
Aynen.
Tamam dedim. Abi dedi gittik kilise. O pastalar, kahveler. <laughs> Çörekler, börekler. Bir de dua ettik. <laughs> Vallahi.
Kilise. <laughs>
Gerçek ben seve seve yaparım o şeyi. Tuvalet neyse. Çok güzel yani. Ne demek.